Bunun da cezaevi yatar sürecini söyleyelim ama bir tane daha söyleyeceğim size. Kişi örgütlü suçlarda örgüt üyeliğinden ceza aldı. Müşteki sayısı 100 kişi, 150 kişi. Örgüt üyeliğinden alt sınırı 2 yıl, üst sınırı 4 yıl ya arkadaşlar. TCK 220. maddesinin 2. fıkrası kapsamında. Bu sefer Sayın Mahkeme Başkanlığı suçun yoğunluğunu gördü. 3 yıl ceza verdi örgüt üyeliği kapsamından bir. Daha sonrasında örgütlü nitelikli dolandırıcılık dosyalarında örgüt üyesine burada da müşteki sayısı 50 kişi, 100 kişi, 150 kişi. Burada da TCK 158 1F yazıyor. Ayrıca TCK 158 3 yazar. Örgüt kapsamında işlenilme süreci. Alt sınırdan verdi diyelim 4 yıl verdi. Daha sonrasında arkadaşlar örgüt kapsamında suç fiiliyat işlenme süreci olduğu için bir kat arttırılır. Ceza 8 yıla çıkar. 8 yıla çıktıktan sonra arkadaşlar 50 kişi veya 100 kişi varsa 50 çarpı 8 veya 100 çarpı 8 şeklinde düşüneceksiniz. Burada haberlerde görüyorsunuz ya arkadaşlar, büyük kripto platformu veya büyük forex platformu 500 yıla çarptırıldı, 1000 yıla çarptırıldı, 1500 yıla çarptırıldı şeklinde cezalandırmalar bu şekilde oluyor. Ama bunu şimdi soracaksanız hocam bu 500 yıl mı yatacak veya 100 yıl mı yatacak? Öyle bir süreç yok arkadaşlar. Şunu söylüyorum, süreli hapis cezalarında suç fiiliyatı örgüt kapsamında işlenildiyse en fazla 32 yıl cezalandırma süreci olur ama mükerrere özgür rejim şeklinde çeker, 3'te 2 infaz süreci olur. Örgüt kapsamında değilse kişi 100 yıl 150 yıl aldıysa bu sefer 32 yıl değil 28 yıl üzerinden cezalandırma süreci olur en fazla. Hani kişi 50 yıl aldı, 70 yıl aldı, öyle bir süreç yok. 28 yıl üzerinden cezalandırma süreci olur. Bu sefer 1/2 infaz olur. Örgüt kapsamında değilse. Ama suç fiiliyat örgüt kapsamında işlenildiyse arkadaşlar mükerrere özgür rejim şeklinde 3'te 2 infaz olur. Şöyle.